Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft parkur oynayacağız. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E bugün ne bu? H L Kedi'nin yapımcısıymış. Bir sağ tıklayak. YouTube falan var. Tabi benim kanalıma abone olun. Siz onu boş verin. Ne diyor? Start Game. Start Game diyor. Sen bir git bakalım bir. Oo.
Oo, güzel yapmış.
O dünya. Dünya parkur.
Buradan geldim.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Abi düştüm. Aa, şuradan çıkabilir miyim?
Checkpoint. Oo ne güzel yapmışlar.
Kanka bana bir op versen.
Sen op yok muydu? Ha tamam yaptım gel. Kendi yapıyorsun kolay zaten parkur bak. Geri geri yapıyorum.
Tamam tamam yapıyorum da. T P serbest değil mi? Ya abi buradan niye düşüyorum ben? Armut gibi.
Armut. Armut style'a.
Sen git git sen git devam et. Ya kanka orada bir zıplamayı unutuyorum şurada.
Bir daha yapacağım çok.
Heh.
Unutmuşuz be ya.
Ben şurada spawn point çek.
Yok şuna spawn point dediğiniz checkpoint diyor.
Ama buradan çatıya çıkacağız kanka işte.
Yukarı mı? Oradan nereye? Belli zaten. Sonra aynen çitin üstüne. Lan ben düştüm. T P atayım.
Ben geldim.
Slime. Tamam şöyle hop.
Hop.
Güzel.
Checkpoint aldım ben.
Koş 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 koş. Mustafa'nın kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Unutmazsam koyarım.
Eyvallah.
Büyük ihtimalle koyarım. Mükemmel. Love.
Yalnız başlangıçta kötü başladım. Devamı süper. Lan oyun kastı, oyun kastı.
Aynen. Lan! Benim de benim de kastı.
Oyun kastı. Neden öyle bir şey oldu?
Benim de kastı. Bilmiyorum. Bu arada harita böyle.
Birden oyuna drop girdi.
Büyük ihtimalle dünyayı bitirdikten sonra diğer bölümde end veya nedir falan.
Ah düştüm be.
Belki part part. Değil mi?
Aynen belki farklı. Hadi be. T P at.
Neden bunu yaptım? Sola.
Oo, ben buzu sevmem ya.
Acısı sonra slime.
E, ha, slime varmış lan, slime görmedim.
Hop. Böyle. Abi yüz yüz şunun arkasında o kadar belli ki. Kocaman dedik.
Hı hı. Of, lav var.
Hop. Hoppa.
Bunlar çok kolay ya.
Hoppa. Bu arada senin saniye gözüküyor sadece yanında. <laughs> Gözükmüyor.
Billah. Çok pis korktum. Ah be. Niye böyle bir şey yaptım lan?
Bu arada arkadaşlar bu harita bir on beş ki bir on altıya girmek. Belki bir hata falan olur diye.
Girmiyor kanka zaten otomatik.
Aynen.
Ben bir on beşte bile giremedim yani.
Belki single player yaparsanız girer ama serverlar açtığımız için bizde girmedi yani.
Aynen.
Çünkü serverlarda öyle bir şey var.
Oo. Böyle mi ki? Aynen böyle.
Aynen aynen. Abi bu bayağı kolaymış ya.
<laughs> Aynen ama hızlı bir de.
Aa, çok eğlenceli hızlı olması işte.
İşte böyle kendim kendim bulmaya çalışıyorum bir de.
Hiç duraksamadan.
O end gözüküyor.
Ende mi gideceğiz ki?
Bilmiyorum, bekle ben şu F P S açayım, ben şu şuradan F P S göster, tamam. Heh.
Aa şeylerin üstünde mi? Aa, şey varmış.
Silme. Ah, geçemedim.
Ben şeylerin üstüne gittim sandım biraz. Tepe at.
Buradan ya, geçemeyeyim.
Ha.
Şuradan kömüre mi? Aynen kömüre gel.
Nerede?
Gel kömürden.
Ha gördüm.
Oradan değil de şuradan. <laughs> Şurada yolu görmüyor musun?
Ben niye, ben niye böyle bir şey yaptım? Yalnız şu an armutum biliyorsun değil mi?
Bilmem. Evet.
Başlangıçta çok iyiydim. İlk başta kötüydüm.
<laughs>
Sonra iyiydim.
Bir de böyle bulmacı gibi böyle bulmaya çalışıyorsun.
Aynen kanka yürü. Kanka hızlandırdım işte. Niye vuruyorsun?
Checkpoint. Balkabağından gideceğiz. Şöyle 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 hop. Buradan Allah düşün. Gel. Buradan lambaya. Sonra kapısı sevdim.
Hadi be. Şöyle geleyim sana.
Niye kırdın? Bir sahibi gelirse.
Ee, tamam kanka ya kızma.
<laughs> Aynen.
Aşağıdan mı?
Oo.
Niye böyle bir şey yaptım?
Bilmem.
Hızlı atlamak için.
Gel açıverdim bak oralara.
Helal adamsın. Şimdi videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi nereye? Buradan değil mi? Tamam.
Hı hı.
Adamın videosunda like'ı ben istiyorum.
<laughs> Aa, sandığa bak.
<laughs> Aa açılıyormuş gibi oluyor ama.
Gel. Aa. Buradan şöyle he. Abi bildiğin bizi geri döndürüyor ya.
Abi adam çok uğraşmış bence.
Aa. Baksana iyice geri döndürdü bizi.
Göndersin ama adam güzel yapmış.
Dikkatli ol.
Adam böyle mesela aşağıdan geliyorsa üstten çıkartıyor.
Bak benim yapraklar niye öyle gözüküyor? Ha tamam.
Ne bileyim.
Geldim.
Nasıl gözüküyor?
<laughs>
Bismillah. Şuradan.
Aa, sayabiliyorum. Nereden? Heh.
Aa, aa, aa. Ya soy şunları ya.
Hop.
Aa ben yanlış yapmışımdır. Sen devam ki.
Ya kafam çarptı. Lan bu yine cana yakıyor.
Abi ben niye atladım?
Kafam şeye çarptı, duvara çarptı.
Ben çarpmadı. Ben bilerek atlamış gibi bir şeydim. Armut gibi. Lan abi elim yanlış altına basıyor.
Ama çok saçma.
Aa sen de mi düştün? Ya bak bunlara başlayacağım.
<laughs>
Şıfır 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 sesler çıkıyor. Tövbe tövbe ya.
Ya buradan geçilmiyor ki bu.
Tövbe tövbe.
Ya kafama çarpıyor burası benim.
Ha sen geçtin, dur T P atayım, uğraşmak istemiyorum.
Tekte geçtim.
<laughs> Hop.
Lan ittirme lan ittirme.
Hop hop. Sonra şöyle geri. Sonra böyle mi? Aa dur yok. Hiç deneme deneme deneme. Ben niye öyle bir şey yaptım ya? Geri gidecektik büyük ihtimalle. Çünkü buradan atlaması imkansız. Aynen merdiven vardı sen.
Biz niye böyle her zaman zorları yapmaya çalışıyoruz kolaylar varken?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Hop hop. Oyun bir drop yedi. Aa burada.
Abi aynen oyun, oyun aynı anda drop yiyor kanka.
Burada.
Büyük ihtimalle map'ten kaynaklı.
Aynen.
Aynı anda çünkü drop yiyoruz. Kanka şurada kapı var.
Ee, bak şu.
Kapıdan bak.
Bak şunun demir kapı aynen burası açılabiliyor.
Gel gel. Aynen buradan.
Aha aşağı.
La kanka ne yaptın? Karşıya mı atlayacağız?
Yes. Aa dünyadan aşağı attın beni lan.
Abi niye öyle şey yaptın?
İyi.
<laughs> Kanka niye öyle bir şey yaptın?
Tost. Tost tost.
Dur vurayım. Ha, trapledim. Abi oy, oyun drop yiyor birden sana vurunca. Abi kafam çarptı ya.
Sandıklar açılmıyor.
Neyse T P atayım. Hop hop hop.
Şöyle. Şuradan aa.
Çok adam çok iyi yapmış ya.
Oo. Çulum.
Hop. Tamam burası kolaymış. Hop.
Nice nice.
Orada suya düşmeyi nasıl becerdin? Ona <laughs> Kanka tamam tamam vurma. Geç.
Hop. Lan.
Geçirdim seni kanka. Abi nasıl düştün?
Mü mükemmel geçirdin. Aşağı attın beni.
Sen nasıl bir armutsun ya?
Bundan oraya geçilmiyor mu? Aa buldum buldum.
Nerede?
Bir dakika şöyle.
Ha.
Oo.
Adam yapmış ya.
Aa havadan gideceğiz. Direkt yukarıdan. Mantıklı düşünmüş.
Zaten bir on beş yapmasının sebebi de bu. Yüzme.
Şöyle aşağı. Yalnız boğulacağım şimdi. Hah. Checkpoint'e bas.
Niye öyle bir zibidilik yaptım? Şu karın tepesine çıkılıyor kanka bak.
Hmm.
Abi buzu hiç sevmem.
Buldum.
Abi. Allah buzlu yerlere. Hop.
Eyvallah. Başladığımız yer de orası. Gözüküyor sağ taraftan.
Nerede o? Ha. Aynen.
Şuradan ağaca. Şöyle şöyle. Hop bir de.
Hoppala.
Lav, lavlar var.
Tamam sorun yok.
Ne alaka? Lavın yanında evim olur. Yana gider.
E bir de tahtadan ha şeyleri. Kolonları.
Hı.
Minecraft işte abi. Abi adam siyah blokta yapmış. Oradaki basamağı göremeyebilirdik yani.
Oo. Şunları açıyorum ben. Yoksa düşerim
Abi bir dakika ben nasıl yandım? Kanka kapatsaydın keşke ya.
ben. Açılabiliyor.
Açılabiliyor ama. Kapalı daha eğlenceli olurdu bence.
Şuna sağ.
F P S drop yiyor ya bazen kanka. O çok sıkıntı ya.
Ne alaka abicim? Ne güzel ortamda lav mı dökülür ya?
Discord'dan bildirim ses geldi. Bot çıktı galiba.
<laughs> Demin müzik dinliyorduk.
Bot çıktı derken aa çıkmamışsın oğlum, buradasın işte.
Hasbinallah.
Helalsin. <laughs> Hasbinallah diyor. Sana bot dedim demin, pardon. <laughs>
Mükemmel.
Abi. Ya yapamadım. Hop. Hop.
Ama çok güzel yapmış bence haritayı.
Hop. Abi bence yemek var yani.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi? Kendini mangalda mı kızartacaksın? Ne yapıyorsun?
Aaaa!
Çabuk tepe at.
Yok.
Ha, şey var, checkpoint almıştık.
Ne alaka ya? Sen bana vurmamana rağmen. Aha, köylü sesleri geliyor.
Gel kanka geç sen. Ya kanka yapma ya.
No yımır.
Ya aa aşağı mı?
Ben sana yımır. Aa, yanlışlıkla buldum lan.
Yat, yatağa sağ tıkla.
Beleş point.
Eyvallah. Sağ olasın.
Eyvallah.
Oo. Kanka böyle yerlerde bilerek vuruyorum. Seni trapleyeyim hızlı geç diye. E
Oradan oraya atlamayacaktın sanırım. Nereye gideceğiz buradan? Aa. Bir dakika.
nasıl bir yer yapmış buraya? Nasıl bir park? Ha şurada şurada park.
I am Cingöz.
Kanka beni bekle de ben de geleyim. T P atmayayım.
Aa, varil açılıyor lan.
Açılmaz sesi geliyordur.
Yo, açılıyor açılıyor, bildiğin açılıyor. Unutmuşlar.
Sağ tıkla tamam. Lan sana.
Beleş point.
Hop.
Bu arada Mustafa'nın isminin Tostos amca olmasının sebebi ee, bayağı önce ben e, ilk defa bu ilk defa server'a girecekti.
Çok küçük ya.
Aynen.
Aynen. Çok küçüktüm.
Ben de aklıma bu geldi. Bunu koydum ben de.
Yani acayip bir nick ama ben seviyorum abi nick'imi. Bütün serverlarda falan mesela sevmesem bunu kullanmam.
Yani videolarında gördüğünüz isim yani.
Ben seviyorum.
Benim uydurduğum şey.
Abi ben niye aşağıdan geliyorum?
Tepat. Oo, sona yaklaşmışız. O zaman diğer bölümü End'de veya Nether'da çekeceğiz.
Bitirelim parkuru da ondan sonra kapat videoyu kanka.
Aynen aynen. Ben uzun süre düşündüm hemen bitti. Oo, bitirdik. Yaşasın. Köyler. Aa, buradan aşağı inince Nether'a gidiyoruz. Bu da diğer bölüm için. Ben checkpoint bilerek.
Neredesin? Ha.
Aa, burada. Gel şu köylüleri dövem gel biraz. Gel buraya. Aa, vuramıyorum. Ne yaptın? Gel buraya.
Boğazım gıcık kaptı ya.
Aslan parçası.
Aa, vurulmuyor.
<laughs> Neyse gel şurada video bitirek.
Niye vurulmuyor?
Biraz trolleyelim şunları.
Trolle herkes evine kaçıyor değil mi?
Aynen. Geldi geç şurada video bitirek. Neyse arkadaşlar.
Ee, bitirelim de end, end videosu da ikinci partta gelecek değil mi kanka?
Ha, aynen end beğen nedir? Hiç bilmiyorum yani çünkü büyük ihtimal olacak ama nedir olduğunu göre nedir'e geçeceğiz.
Ben videoyu burada bitireceğim abi.
Aynen.
Vıcı vıcı yapıyorum.
<laughs> Gel sen bıcı bıcı yap. Neyse arkadaşlar, ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Part, part ikisi gelecek. Büyük ihtimalle Nether'da. Çünkü Nether şeysi var burada. E, diğer iki videoda görüşürüz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorum da atın. Görüşmek üzere.